Selamlar arkadaşlar, Yapay Zeka ile Araba Aldım serisinin bir sonraki bölümünde şanzıman nedir diye sormuşum arkadaşlar. Ee, tabii ki bununla ilgili tahminlerim, bilgilerim var ama ondan dinlemek istedim. Motorun ürettiği vahşi gücü yola hükmeden kusursuz bir harekete dönüştüren mühendislik harikası vites kutusu teknolojileri. Evet, temel prensipler. İçten yanmalı motorlar yalnızca dar bir devir aralığında verimli çalışır. Şanzıman bu sınırlı gücü manipüle ederek aracın her hızda optimum tork ve sürate ulaşmasını sağlayan dişli donanımıdır. Şanzıman tam olarak ne yapar? Tork ve hız dengesi. Şanzıman yani vites kutusu motorun krank milinden gelen dönme momentini ve dönme hızını tekerleklere aktaran, aktarırken araç hızına ve yol direncine göre ayarlayan bir sistem. Düşük viteslerde çapı büyük dişliler kullanılarak tekerleklere iletilen hız düşürülüyor ancak döndürme gücü maksimize ediliyor kalkış ve yokuşlar için.
Düşük viteslerde
Yüksek viteslerde çapı küçük dişliler kullanılarak tork düşürülüyor, tekerleklerin dönüş hızı arttırılıyor otoyol sürüşleri için. Boş vites ise motor çalışırken tekerleklerle olan mekanik bağlantıyı tamamen kesiyor arkadaşlar. Ana şanzıman tipleri: manuel, otomatik, sürekli değişken. Manuel, sürücünün debriyaj pedalı aracılığıyla motor ile şanzıman bağlantısını kesip vites koluyla mekanik olarak dişlileri seçtiği geleneksel saf sürüş deneyimi.
debriyaj pedalı aracılığıyla motor.
Otomatik, tork konvertörü ve planet dişli setleri kullanarak hidrolik basınçla vites diş, diş değişimlerini tamamen sürücüden bağımsız, sarsıntısız ve otomatik olarak gerçekleştiren sistem. Ve sürekli değişken yani C V T, özellikle Toyota'larda gördüklerimiz. Sabit dişliler yerine iki konik e, makara ve aralarındaki metal bir kayış ile sonsuz vites oranına sahip yakıt ekonomisini ve pürüzsüzlüğü maksimize eden teknoloji. Manuel şanzıman, sürücünün saf kontrolü. Otomobil tutkunlarının vazgeçilmezi olan manuel şanzımanlar makine ile insan arasındaki en dolaysız bağlantıyı temsil ediyor. Elektronik mühendislerinin minimumda olduğu bir bu sistem, e, sürücünün devri ve torku tamamen hissetmesine olanak sağlıyor. Yapısı gereği daha az hareketli parça içeriyor. Bu da onları daha hafif, daha dayanıklı ve üretim bakım maliyeti açısından daha ekonomik yapıyor. Ancak yoğun trafikte sürücü yorgunluğuna neden oluyor. Otomatikleşen pazar dinamikleri yüzde seksen beş oranında bir paradigma değişimi oldu. Gelişen teknoloji sayesinde otomatik şanzımanlar artık manuel şanzımanlardan daha hızlı vites değiştiriyor ve daha az yakıt tüketiyor. Bu mühendislik atılımı ve artan şehir içi trafik yoğunluğu manuel vitesli araçların üretim oranının her geçen yıl dramatik şekilde düşmesine neden oluyor. Modern tork konvertörlü otomatik, e, hidrodinamik kavrama. Klasik debriyaj balatası yerine içi yağ dolu bir tork konvertörü kullanılıyor. Motor gücü sıvı üzerinden hidrolik olarak aktarılıyor. Sıvı bağlantısı sayesinde kalkışlar ve vites geçişleri son derece pürüzsüz ve sarsıntısız. Planet dişli sistemi sayesinde çok sayıda vites oranı kompakt bir hacme sığdırılıyor. Yüksek torka dayanıklı, bu nedenle lüks S U V'lar ve ağır vasıtalarda sıklıkla e, tercih ediliyor. Öne çıkan aktarım teknolojileri daha demin bahsetmiştik. C V T sürekli değişken, dişli sarsıntısı yok. Motoru her hızda en verimli devirde tutarak üstün bir yakıt ekonomisi sağlıyor. D S G, D C T yani çift kavrama. Biri tek, diğeri çift vitesler için iki ayrı debriyaj kullanıyor. Vites değişimleri milisaniyeler içinde gerçekleşiyor ve E V redüktörü elektrikli motorları sıfır devirden itibaren maksimum tork tükettiği için tek oranlı sabit bir redüktör dişlisi kullanıyor. Performans analizi, vites geçiş hızları, Formula bir şanzımanı elli milisaniye, D C T yani çift kavrama yüz milisaniye, geleneksel otomatik iki yüz elli milisaniye, manuel beş yüz artı milisaniye. Çift kavramalı şanzımanlar bir sonraki vitese önceden e, hazırda beklettiği için insan refleksinin çok ötesinde neredeyse kesintisiz bir güç aktarımı sağlıyor arkadaşlar. Aktarım teknolojilerinin evrimi ise şu şekilde. bin sekiz yüz doksan dörtte e, Lesauveur tarafından manuel modern şanzıman atası sayılan ilk kayıcı dişli sistemi icat edildi. bin dokuz yüz otuz dokuzda Oldsmobile Hydromatic yani seri üretilen ve tork konvertörü kullanan dünyanın ilk tam otomatik şanzımanını üretti. iki bin üçte Volkswagen Golf R otuz iki ile dünyanın ilk seri üretim çift kavramalı şanzımanını yani D S G'yi piyasaya sürdü. iki bin yirmiden sonra elektrikli araçların yükselişiyle çok vitesli yapıların yerine yüksek devirli tek oranlı redüktörler aldı arkadaşlar. Ee, bununla ilgili sorularınız varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz ya da kendi görüşleriniz. Kaynaklarımız da bu şekilde. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip edip abone olabilirsiniz.